Herkese merhaba. Bu videomda 1975 ve 1986 yılları arasında üretilmiş olan Matchbox'ın ürettiği bir DeTomaso Pantera model aracı yenileyeceğim. Bu benim Matchbox'ın sevdiğim modellerinden biri. Uzun zamandır elimdeydi, yenilenme sırası bekliyordu. Bugün onu yenilemeye karar verdim. Elimdeki model 75 yılında üretimine başlayan ilk versiyonu. Önde Pantera stickerları, beyaz kasa ve mavi şasiyle üretildi. Daha sonrasında 81'e kadar farklı stickerlarla aynı renklerle üretilmeye devam etti. 82 yılında sadece Amerika için mavi renk olarak üretildi. Sadece Amerika pazarında bulundu bu. Daha sonrasında 86 yılında Çin'de üretilmeye başlayan Super GT serisinde siyah camlı ve iç mekansız olarak üretildi bu model. Elimdeki dediğim gibi ilk üretimlerden bir tanesi. Modeli parçalarına ayırarak yenilemeye başlıyorum. Alttaki perçinleri matkap ucuyla aşındırarak şasiyi gövdeden ayıracağım. Genel olarak çok temiz. Sadece yeni bir boyaya, yeni stickerlara ve biraz temizliğe ihtiyacı var. Bunları tamamlayıp yenilemeyi bitireceğiz. Bu modellerde basit bir süspansiyon sistemi de var. Tekerlekler esnek plastiklerle tutturulmuş. O yüzden de çocukken bunlarla oynamayı çok severdim ben. Evet, parçalarını ayırdık. Şimdi boyasını söküyorum. Boyayı sökmek için jel boya sökücü kullanıyorum. Bunu hep söylüyorum. Bu malzemeyi açık havada ve mümkünse maske kullanarak yapın. Çünkü boyayı sökerken bir gaz salınımı oluyor ve uzun vadede zarar verebilecek bir madde. Ama çok hızlı sonuç alıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen boyayı sökebiliyor. Evet, jel boya sökücü işlemini tamamladı. Şimdi yıkayarak hem boyalardan hem de jel boya sökücüden kurtulacağız. Daha sonrasında da boyayı hazır hale getireceğiz yeni boya için. Evet, kalıntılardan kurtulmak için sadece su ve eski bir diş fırçası yardımıyla işlemi yapabiliyoruz.
Evet, plastik parçaları da temizleyeceğim. Bunun için normal sabun ve su kullanacağım. Yılların vermiş olduğu toz kalıntılarından kurtulmuş olacağız böylece. Dediğim gibi parçalar oldukça sağlam ve temiz. Camda da küçük bir çatlak dışında büyük sıkıntılar yok. O yüzden onu da temizleyerek tekrar kullanacağım. Yeni bir cam yapmaya gerek yok bu model için. Evet, temizliği bitirdim. Gayet zaten sağlam parçalardı. Şimdi tekerleklerin silinmiş olan krom detaylarını yapacağım. Krom kalemiyle. Evet, tekerleklerimiz bitti. Onun üstündeki krom detay boyaları kururken şasi ve kasa için astar boyalarını atıyorum ki renkler daha rahat otursun. Şimdi de ana gövdenin astar boyasını atıyorum. Evet. Astar boya işimiz tamam. Astar boyalar kuruduktan sonra da aracı orijinal renklerine boyayacağım. Orijinalinde olduğu gibi yine şasiyi maviye, gövdeyi de beyaza boyayacağım. Astar boya attıktan sonra daha önceki videolarda söylemiştim. Tek kat boya atmanız yeterli oluyor. Böylece arabanın orijinal detayları da kaybolmamış oluyor.
Boyamız da gayet temiz oldu. Evet, boyalar kurudu. Orijinale çok yakın bir renk yakaladık. Bir de orijinalinde olduğu gibi stickerlar yaptım. Bunları da gövdeye yerleştirdikten sonra aracın yenilenmesi tamamlanmış olacak. Çok ince olduğu için yapışkan tarafını çıkartmak biraz zor oluyor. Ama uyguladıktan sonra çok güzel bir görüntüsü oluyor. Ben daha ince kağıtlar almaya çalışıyorum. Stickerların çıktılarını. Evet, sticker uygulaması da bitti. <clears throat> Şimdi artık tekerlekleri yerine takıp iç mekan ve camı yerleştirdikten sonra birleştirmeyi tamamlayacağız. Amortisör sistemini oluşturan plastik parçayı da az bir miktar yapıştırıcı kullanarak iyice sabitliyoruz yerine. Camımızı yerleştirip iç mekana taktıktan sonra aracımız eski güzel günlerine geri dönmüş oldu. Böyle güzel bir aracı ayrıca kutulandırmak istedim ben. O yüzden buna bir reprodüksiyon bir kutu hazırladım. Onu da yapıp aracı kutuyla beraber vitrindeki sergileme yerine almayı planlıyorum.
Evet, falçata yardımıyla kutunun işaretli yerlerinden kesip birleştireceğim. Yeniden baskı olduğu için bu boyanın çatlamaması için katlama yerlerinden plastik bir aparatla ezerek üstünden geçmek gerekiyor. Aksi takdirde hem boyayı çatlatıp hem de katlarken kat yerlerini bozup kutuyu şekilsiz bir hale getirebiliyoruz. O yüzden öncesinde katlama yerlerini ayarlamak gerekiyor. Katladıktan sonra mum yapıştırıcıyla kutuyu birleştiriyorum. Evet, kutumuz da hazır. Artık modelimiz ilk günkü temizliğinde sergileme vitrindeki yerini aldı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler.